Var mı? Beceremediğim bir şey, bir var mıdır yani? Yani alfabeden bir eksiğim yok ama... Evet. <laughs> Ye. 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 Söyleyebilirim. Evet, reyleri söyleyemiyorum. <laughs> ama 28 <laughs> harfte burada oturuyorum. <laughs> ama bindim, bakalım. Sen jilet atar mıydın? Ben atardım mesela. Yok, attırırdım ben. <laughs> Adım çok yazılmıştır jiletle kollara vaktinde. Güvenen, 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 gelsin kendine güvenen, güvenen. Tövbe sattı. Kızım sen ne yaptın? Ekmeğe mi bastın? Söyle boy söyle. 180 Bir birim çok yakın. Okay. Ten söyle. Okay. Saç rengi söyle ya. Okey. Okay. Şey, Zeka şey, seviyesi şey, öyle. Hiç hocam sanmıyorum. Okey. Şimdi ben senin sosyal medya videolarını da izledim. Haydi Gerçekten ya. çok güzel bir kızsın. Allah Teşekkür nazarlardan ederim. saklasın ama senden çok var. Senden çok, çok var. Anlatabiliyor muyum? buldun şimdi. Çok işim var bir. Çok sıkıntı. Neyle geldin oradan buraya? Uçakla. Orada hava var mı? Var. Var var. Yeni açıldı. Artık. <laughs> işte herkes kendisiyle ilgili soruları merak ediyor. Şarkı diyorum nasıl? Güzel. İşte ben söylüyorum da şarkıyı. Ee, ne yapayım? Sardan. Çocuğunuzda <laughs> hey, acaba böyle şiir falan okur mu? Ay ben resmen şu an ilan aşka yürüyorum. Abla. Efendim? haber lan? Hanımefendi aldığınız ürünlerin ücretini ödemediniz yalnız. Evet. Siz öder misiniz? Ya daha neler? <laughs> tabii tabii öderim ben. Siz mi ödeyeceksiniz? Evet. Hanımefendinin aldıklarım da dahil mi? Evet. Bu kadın var ya giden kadın. Sizi ayakta tut. <laughs> siz nasıl bir insansınız biliyor musunuz? <laughs> Hadi ben beyninizi kamerayı. Yaklaş abi. Bak şimdi fena değil değil mi? Hı. Güldüm şimdi. <laughs> Bütün büyü bozuluyor abi. Emre Durmuş. Buyur benim abi. İçeride mi? Hoş bulduk Hacin abi. Sen kaç yaşındasın? Ben 14 abi 15'e gireceğiz inşallah. İnşallah girersin. İnşallah. <laughs> ne yapacaksın o akşam? Taklit. <laughs> Başladın galiba. Başlayalım. Peki. Kaşlarını falan <laughs> senin mi ya hepsi valla böyle Benim gibi. fabrika çıkışı. <laughs> Biraz da gülümselsen harika olacak. İyi, yok tamam vazgeçtim sen gülümseme. Sen öyle her an birini dövecekmiş gibi baktın ama. Sonra beni itti. İtti. Gel buraya. Gel buraya. Ondan sonra önüne bak ayı dedi. Ayı dedi. Ben ondan özür diledim. Ne? Sonra bana vurdu. Vurdu. Ondan sonra da tükürdü. Tükürdü. Ondan sonra da erkeğe benziyorsun dedi. <laughs> Deniz <erkekliği gülüyor> değil mi? <laughs> Mı? Neden kötü davran? İnsan ol İyi davranınca çabuk unutuyor. Görüşürüz. O, okul nasıl gidiyor? Elinden öpe. <laughs> Dersen alimde. Sağ olana duacı. Notlar sizleri ömür.